Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda dolar, sterlin ve euro değerlendirmesi yapacağız. Bizler için önemli olan destek ve direnç noktalarını son durum şeklinde kısa bir video şeklinde yayınlamaya çalışacağım. Evet, sterlinle başlayalım. Sterlinde 11.80 kuvvetli direnç. Şuradaki 11.80 kuvvetli direnç. Burayı sterlin çarptı ve buradan düzeltme yönüne gitti arkadaşlar. Biliyorsunuz ABD'den gelen son haberle birlikte bir düzeltme süreci sterlinde yaşanmış oldu. Sterlinde özellikle 11.48 desteği önemli olacak arkadaşlar. Sterlini takip eden arkadaşlar 11.48 desteğini takipte kalacaklar. 11.48 desteği tekrardan işlevini görebilirse sterlinde 11.67 direnç ve 11.80 direnç şeklinde sterlin TL'yi takip eden arkadaşlar da bunun takibini yapabilirler. 11.48 altında sarkmalar gelir kapanışlarda yaşarsak arkadaşlar sterlinde o zaman 11.36 ve 11.29 destek bölgeleri takibinizde olması gereken önemli destek seviyeleri haline gelecek. Yani bugünden itibaren 11.48 üzerinde sterlinin tutunup tutunmaması önemli. Bu sizlerin takibinde olması gereken önemli bir seviye olacak. Altta en kuvvetli yükselişin devamı için 11.48 desteği önemli. Bu destek bölgeleri bugün itibariyle kapanışlar şeklinde takibinizde olsun. Hemen Euro TL'ye de bakalım. Euro'daki hareketler, destek direnç yolları nerede? Onlara hemen bir bakalım. Evet, Euro TL'de 10.27 kuvvetli direnç. Evet, bu 10.27 kuvvetli dirence çarptık ve buradan yönümüzü düzeltmeye çevirdik arkadaşlar. 10.27 kuvvetli direnç bölgemiz Euro'da. Euro'da 10.27 altında gene bizler için önemli bir 10.05 destek bölgesi. 10.05 altında da arkadaşlar takipte kalmamız gerekecek 9.88 destek bölgesi. 10.05 tekrardan yükselişin devamı için önemli. 10.05 10.14 aralığındaki destek bölgesi de kapanışlarda takipte kalmamız gereken önemli seviye olarak Euro TL'de gözüken önemli seviyeler arkadaşlar. Tekrardan yukarı yönlü hareketlerin başlayabilmesi için 10.27 direncinin yukarı yönlü kırılması şart. 10.27 ayrıca haftalık bir direnç bölgesi Euro bölgesinde. O yüzden 10.27 kırılmadıkça aşağıda 10.05 ve 9.88 destek bölgeleri takibimizde olacak. Günlük kapanışlarda da 10.05 aralığı tekrardan yükselişin devamı için takip edilmesi gereken önemli bir destek bölgesi olarak göze çarpmakta Euro'daki arkadaşlar için. Evet, dolar TL kuruna da bakalım hemen. Dolar TL kuru. Dolar TL kurunda arkadaşlar 8.47 kuvvetli direncinden satışlar geldi. Satış ve düzeltmeler. Şurada bir 8.47 seviyesinde kuvvetli direnç bölgemiz var. Bu direnç bölgesini geçseydik ikinci kuvvetli direnç bölgemizde 8.58 bölgesinde bulunan direnç bölgesi takibimize girecekti. Düzeltmelerde özellikle dolar TL kurunda 8.28 günlük kapanışlar takip edilecek arkadaşlar. 8.28 üzerinde kaldıkça yukarıda 8.38 ve 8.58 seviyesine doğru tekrardan yükselişler görmemizde dolar TL kurunda kaçınılmaz olacak seviyelerdir. Günlük kapanışlarda özellikle 8.32 üzerinde kapanışlar görüp görmeyeceğimiz de önemli. Dolar TL kurunu takip eden arkadaşlar 8.32 günlük kapanışlarını mutlaka takipte kalsınlar. Çünkü 8.32 üzerinde kalmamız tekrardan 8.47 kuvvetli direncine doğru hareketleri hızlandırabilir. Dolar TL kurunda şöyle bir seviyeleri toparlayacak olursak bakın arkadaşlar 8.47 kuvvetli direnç, 8.28 destek ve bunun altında da kapanış olursa 8.17 bölgeleri kuvvetli destek bölgesi. 8.28 altı zaten dolar TL kurunda yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla hareketler alım olarak da değerlendirilebilir gibi 8 seviyesi kırılmadığı müddetçe. 8.28 üzerindeki kapanışlar tekrardan dolar TL kurunda 8.47 direncini zorlamaya gider ve 8.47'nin kırılımıyla birlikte de yukarıda tekrardan bir 8.58 denemesine doğru dolar TL'yi sürükleyecek hareketlerinde başlamasına sebebiyet verebilir. O yüzden arkadaşlar bizler bu hafta 8.28 seviyesini takipte kalacağız. 8.28 günlük kapanışlarda takip edeceğimiz önemli bir seviye. Bu seviye altında kapanışlar görmediğimiz müddetçe yukarıda tekrardan 8.47 ve 8.58 kuvvetli direnç bölgesine doğru ataklar görmemiz de mümkün olacak. 8.58 eğer ki bu hafta içinde görülürse de arkadaşlar 8.58'den tekrardan bir satış ve kar realizasyonu gelmesi de beklentim dahilinde kısada. Evet, bugünkü son durumla ilgili dolar, euro ve sterlin tarafında yorumlarımızı yaptık. Yorumlarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmamış arkadaşlar da kanalımıza abone olmaya